Taramalı silah aldım. Gücümü göstereceğim onlara.
<laughs> Göster gücünü onlara.
Neye güldüm bu arada, ben komik bir şey söylemedim.
<laughs> Bir şey yok kanka, sıkıntı yok.
Allah aşkına iyi oynayın ya.
Spike'ı kurman lazım.
Sen kur.
Ananı sikeyim. Kuramadım,
Kuramadım pardon. Geldi. Adam geldi. Pardon.
Yok bir şey olmaz.
Komik mi bu arada, ben güldüm mü?
Çok komikti vallahi.
Bence de komikti bu arada.
Bir daha gülerseniz ananızı neyse. Lan ben olmasam harbiden hiçbir şey yapamayacaksınız ha.
Phoenix.
Efendim kanki.
Niye yakıyorsun bizi?
İki seferde beni yaktı.
Beyler kusura bakmayın ya, görüşürüz. Gerçekten.
Mümkünse görüşmeyelim.
Siktir git lan amına.
Selamünaleyküm beyler. Vandal desen olamaz.
Bende yok kanki ya, kusura bakma. Acaba girmesem miydim ya?
Niye?
Vandal desenim yok.
Yok ya, önemli değil.
Evet tamam.
Yaş kaçtı Felix.
Efendim kanki.
Yaş kaçtı.
Sesi gelmiyor ama neyse ya.
Yaş kaçtı.
Heh, şimdi azıcık geliyor. Çok az geliyor ama.
Beni kör ettin ya.
Kusura bakma, yanlışlıkla oldu.
Yok kanka, estağfurullah.
Arkandayım kanki. Tamam ben de.
TP'den devam et kanka.
TP ne kanki?
Şurası var bak, ışınlayıcı var. Hemen sağındaki mavi kapı var ya, oradan git, şu an shift basmana gerek yok.
Tamam.
Sağ sağ.
Senin ben cibiliyetini
Phoenix sen bilerek mi yapıyorsun?
Ne kanki?
Ya sen bilerek yapmıyorsan beni sik. Ya senin beynini sikeyim. Bravo ya, bravo. Şimdi Spike aldın, oynatmayacaksın değil mi oyun?
Alakası bile yok kanki.
At Spike o zaman.
Bana koydumun alakavatı boynuzlu pezevenk.
Bir kusura bakma.
Senin kankinin ama beynini siktiğim.
Hani abi? Beyler kusura bakmayın değil mi kanki?
Yok la yok, anan hatırı var.
Senin de bacının hatırı var. B'ye sessiz bir şekilde giriyoruz. Aldın Reyna, aldın onu. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Şerif atsana kanka. Ya Felix senin götünü
Yarısını sal bana.
Mal mısın oğlum, ne yapıyorsun?
Size diyorum ki adam troll.
Yo ben troll değilim.
Bana atmasak. Ya bana atma!
Selamünaleyküm. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam. Daha kaç kere selamünaleyküm diyeceksiniz?
Diyemez miyim?
Diyemez miyiz?
Yok diyemezsin demedim. Merak ettim. Merak edemez miyim?
Merak edemezsin kanki bu arada.
Merak edemez miyim?
Düzgünce selamünaleyküm dedik. Etme kanki.
Adamların ettiği kavgaya bak. Selam kavgası.
Beyler size bir soru soracağım. Aramızda kalsın ama söylemeyin kimseye. Ya siz bu götünüzdeki kılları nasıl alıyorsunuz ya?
Tüy dökücü kremle.
Ne alakası var?
Onu sürüyorsun. Sonra duş alıyorsun üstüne. Sonra kanki yeniden doğmuş gibi.
Geko sen ateist misin kanki?
Harbi sesi böyle gayrimsi.
Benden kaynaklı değil.
Aldık öldük.
Selamünaleyküm abi, Ferit abi buradan geçti.
Ağrı. Ağrı.
A S A S Ne?
A S A S A A S A.
Bir daha konuşsana.
Seni gerçekten tanıyorum.
Oğlum çok iyi.
Şaka mı? Spike, Spike, Kredi, Spike buraya gel.
Spike bende.
Evet biliyorum, gel buraya.
Bende Spike. Spike bende.
Ne yapacaksın onu?
Spike bende.
Spike alabilir miyim? Spike'ı alabilir miyim? Spike alabilir miyim? Spike'ı verirsen sana fantom atabilirim.
Önce silahı at. Eyvallah.
Ananı sik.
Cypher burada yapma. Hoppa.
Tamam su. Abi senin ben kafanı s**eyim. Amına kodumu salağını. Senin ananı avradını s**eyim. Selamünaleyküm. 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 Selamünaleyküm.
Aleyküm selam
Ve aleykümselam. Lan tezgah lan bu.
Şimdi sana bir soru soracağım ama aramızda kalsın. Ben kimseye söyleme.
Anlaşıldı.
Kanka sen göt kıllarını neyle alıyorsun? Kanka ben onları alamıyorum ya.
Niye alamıyorsun lan? Oğlum götünü ayrıca sürüyorsun oraya. Bu kadar basit ama.
Acaba makineyle falan mı alsam ya?
Makineyle al. Jileti boş ver.
Ne koyayım, sen de jiletle nasıl alıyorsan.
Vallahi git berbere. Vallahi git berbere, daha rahat olur bak.
Harbiden ya.
Benden demesi.
Berbere gideyim ya, berberde aldırayım.
Berber <laughs> ya midem bulandı, trolleyecektim vallahi midem. Helal. Helal brother, helal. Göt kıllarını uzadığında ben alacağım. Konum at, geliyor.
Yemin et.
Allah Allah.
Yemin et lan.
At konumu. Konumu geliyorum lan.
Abi ne yapıyorsun? Atladıkça bir gülme geliyor.
Yeter ya yeter.
Kızlar ayıp oldu ya. Of.
Allah ayıp oldu. Bir özür dile istiyorsan.
Dur dur harbi bir özür dileyim bir dakika. Kızlar beni duyuyor musunuz? Sizin götünüzü selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Çekilir misin?
Hayır. Seyirci reportlayın, bana küfür etti kendisi.
Hemen.
Eyvallah. Bana kimse küfür edemez.